Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, The Long Dark Survivor adlı bir oyuna başlıyoruz. Şimdi hmm, yeni bir hikaye başlatalım. Seyyah diyelim. Tamam. Onayla. Şimdi <clears throat> ben bu oyunu şimdi her zaman oynamadığım için şöyle bir bakalım. Bu ne? Orta seviye. Ben orta seviye değilim. İleri seviye. Şu ne? Sahil yolu. Yani okulu şey oyunu ilk defa oynayacağım. Bu ne? Orta seviye. Heh. Yeni oyuncular için tamam, yeni oyuncular için ben bunu ben daha kasabasında oynayayım, daha mantıklı benim için. Kadın, erkek, erkek, İsmail, serbest dünya adlandırır mı, ismimi mi adlandıracağım? İsmail Can. Tamamdır. Hadi bismillah. Bu oyun galiba hayatta kalmak için evleri lootladığımız bir oyun. Öyle bir şey galiba. <clears throat> Hmm. Şu, hep buradan mı başlıyor acaba, ben mi kötü bir yerde doğdum? <clears throat> Benim envanterim envanterim var mı acaba? Biraz etrafı gezelim. Space'de içecek, ışık kaynakları. Yemiyat, yön bulma, kampçılık. Hmm. Space'e bakıyoruz galiba onlara. Şurada evim var. O ne? Sen misin? Bunu toplayalım. Nerede? Ha, tamam, topla bunu. Bunlar ileride bir şey yarıyordur ya. Al al. Yukarı çıkalım. Koşunca ısımız artıyor mu bizim? Koşunca acıkıyoruz. Ha. Hah, çubuk. Al al. Şimdi şu etrafı bu ne? Sen nesin? Sen nesin bakalım. Ha, bu da kırılmış bir odun. Köprü var. O ne lan? Motor mu lan o? Neyse şurada evler var. İlk başta şunları bir lootlayalım da. Ondan sonra oraya gideriz. Koşunca yemeğimiz gidiyor, sıcaklığımız düşüyor. Milton kasabası. Selamünaleyküm. Anız. Kurt mu lan o? Kedi mi? Kediymiş ama. Girebiliyor muyum ben buraya? Ulan ben burada, ben böyle bir yerde olacağım. Bunu var ya tekme atarım. Ay, ne oluyor lan? Rik, gıda, kampçılık. Yok mu? Balta maltam bir şeyim yok mu benim ya? Oha, arabaya girdik. Çık lan arabadan. Ne yapacağım ben burada? Kapısı açık bir ev yok mu ya? Açık mı nasıl kapı? Arabaya gir. Şurası, şurası kapı açılıyor mu? Ara ara. Ne çıktı lan? Boşmuş. Eldiven kutusu mu? Neydi? Kapit miydi? Kaput muydu? Öyle bir yer değil miydi lan bunun ismi? Eldiven kutusu muymuş? Motor açabiliyor mu? Kaput'u aç bakayım. Yemek yok. Bakayım. Oh. Antibiyotik de çıktı. Beleş. Nerede beleş? Kasabada kimse yok mu arkadaş? Tek mi dolaşıyoruz? Oh, market mi lan burası? Vallahi market. Kredi birliği. Bıçal bıçal. Ah oh mis gibi.
Cesette bir şey yok mu? Benim, bende bunlar var. Cesette bir şey yok galiba. Ben mi bunu atıyorum, bu bana mı veriyor acaba? Neyse. Sen nesin? Fincan kahve. Aa, kahve iç vardı. Sen bu ne? Gerek yok. Boş ver. Çok iyi elbise çıktı. Beleş elbise. Elbise. Oh, elimiz etli fasulye mis gibi. Bizim evde yok. İçilebilir su kaynağı mı? Ne kadar al? Al bu kadar al yeter. Valla ben alsam ben de alırdım. Beleş. Laptopu al lan, laptopu al gerizekalı. Bir şey çıkmadı. Bundan sonra çıkan elbiseleri almayacağım. Yak- yakılıyor mu acaba elbiseler? Oh oh. Nasıl yapıyoruz lan? Aha aha. Nasıl mıydı lan? Hadi lan. Nerede oğlum bu? Ya bu ne oğlum, çıkmıyor ki. Bozuk lan bu. Evet. Gazeteyi ne yapacaksın? Oğlum. Gerek yok bunu. Buna da gerek yok. Bu ne? Aç bunu bakayım. İnsan konteynerin içine bir şey koymaz mı ya? Ne şerefsiz insanlar. Aa, ben burada şey anahtar bulabilir miyim lan acaba? Az önce anahtar yeri vardı. Anahtar arıyoruz. Şimdi, şimdi anahtar aramayı oynayacağım. Anahtar yok burada. Bırak. Kanada para. yirmi dolar oğlum al. yirmi dolar şimdi ne kadar? Oğlum. Fişek kovanı. Oy çok iyi lan. yirmi dolar şimdi on sekize çarp. Ne kadar acaba? Çok oluyor, boşver. Beynim yetmedi. Kutu kibrit. Oğlum kibrit çok işe yarar la. Orta kolu koyalım. İç bakayım. Oh. Aa, burayı birisi açmış. Bir sonra açtık ama. Ben bunu görmemiştim lan. Dur. Abi ben benim çantamı nasıl görüyorum? Onu satayım. Tam yapmak istemiyorum. Bırakır mısın lütfen? Tamam, bununla gezeyim. Karton kutunun içine girip saklansam daha mantıklı değil mi ya? Hanımefendi, bembeyaz olmuş yüzünüz, öldünüz mü acaba? Ne film gölge lan? Me more, no more cash. Ee, daha daha para yok. yirmi beş kuruş. Vay be. yirmi beş kuruşa sakız alıyoruz. Vay be. <clears throat> Satayım. Silah mı sıktılar lan? Tak diye sesi geldi. Silah mı sıktılar lan yoksa? Bunu koruma. Bu ne? İptal et. Kaput aç. Ya madem kaputunda bir şey yok. Niye araba alıyorsun lan? Tofaş'a benziyor abi bu. Ne bu? Tofaş mı? Az bir şey Tofaş'a benziyor. Ananı yakma bunu. Bacınız. Ben bunu yakmak istememiştim ki ama. Lo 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 lo. Fenerbahçe. Bunu açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Sen nesin lan? Bizde bu var ama. Neyse işe yarar al. Oh, bizim evde yok. <laughs> Oh mis gibi. Abi tamam. Amına koyayım, niye attın? Allah mı?
Aa, post office. Abla sen de mi öldün ya? Donmuş ceset. Şey yapsak, bunu tutsak ısı gelmez mi? Beleş. Beleş. Ne güzel etrafa her, her yere portakal şeyi koymuşlar. Bu ne? Büyüteç. Gündüz ateş yakmak için al işe yarar. Çantamızda yer var zaten. Ama gece olduğunda ne bakacağız acaba? Arkadaş burası terk mi edilmiş? Ne olmuş buraya? Niye kimse yok? Bu ne? Koç koç aa, koş koş koş. Buz gibi. Öküz mü girmiş lan bu eve? Metal lamba. Bu ne? Onda da bir şey yok. O mis gibi yatak olmuş işte. Aha medkit. Elimizi yüzümüzü yıkayalım diyeceğim de. Yok, tuvalette su alır şimdi bu. Manyak. Ben hiçbir zaman tuvalette su almadım. Islak mı lan bu? Ha istedim ben. Oh yatalım lan bari. altı saat dinlenelim. Ben de günlük altı saat uyuyorum. Bir gece mi oldu? Gece mi oldu lan? Güneş niye kapkaranlık? altı saat uyumuşum, güneş açmış lan. Hocam radyo açılmıyor mu? Aç bir şarkı dinleyelim bari ya. Bu ne? Kalori. Çikolata, almos ne demek lan? Al, fındık galiba. Fındık mı? Fıstık mı? Çikolata, fıstık, şeker, tuz. Tuz ne alaka? Natural flowers. Al. Yenir. Nereye gidiyoruz? Bu tarafa gidiyoruz. Hoptur. Denizci fişeği ne alakalı? Bu adam denizci mi acaba? Bakayım, bu da Tofaş. Burada su var mı acaba? Ben su istiyorum. Ama donmuştur. Kanada bayrağı mı? Yırt Türk bayrağı koy. Oho soba. Göbekli soba. Kömür ateş yak. Ateş yak lan. Ee, büyüteç de yok. Nakit yak. Nakit para. Tutuşturucu parçası. Hı. Ben şu an üşüyor muyum? Ya üşümüyorum. Üşüyor muyum lan yoksa? Bakayım benim çanta. Aha! Çanta X'ten Z'den mi? C C'den açılıyormuş lan. Tamam. Şu ana kadar ben bir tane şey almıştım ya. Bunu boş ver. Nerede o gömlek gömlek vardı. Gömlek. Gibi gömlek aldım ben az önce. Sıcacık tutuyor demişti o. Çorap. Aha bu. Çıkar. Oy kasa bak. Al şunu tak. Ananı. Giy bunu giy. Bacak, bacak. Bu ne? Sen nesin? Termal. Aa bu. <clears throat> Bu termal sıcak tutmuyor mu ya? Çıkar. Altımız yokmuş aga be. Her an bıçağı çıkartabilirim ya. Bu tamam. Oğlum biz yakışıklı adam bulmuşuz lan. Buradan kaçamıyoruz mu? Arabayı... Yün çorap. Oğlum bu sıcak, sıcak tutar diyor. Bunu da giyelim lan. Heh, bunu giy bunu. Bu iki tutuyor.
Bu altmış altı ne bu? Bu ne? Kondisyon. Kondisyon ne? Islak mı bu? Oğlum bu su geçirmez falan. Kondisyonda başlarım şimdi. Islakken bile sıcak tutar. Vay maşallah. Enerji barı. Açmayayım ben şu anda. Gel lan. Göm. Açmışım zaten. Ah be. Mutlu aile tablosu. Bu niye bütün evlerde var? Ne? Cumhurbaşkanı mı? Kap. Bu ne? Kitap. Bilgi kaynağı olabilir diyor. Gerizekalı biz bilmiyorsun. Oy fıstık ezmesi. En sevdiğim. Bu ne? Bir şey yok. Tost makinesi. Testereyi nereden bulacağız acaba ya? Kutu kibrit var. Fırında, fırında kek var mı? Yokmuş. Değil. Hani ben bu sobayı yapmıştım. Durucu. Yakıt. Bu ne lan? Hızlandırıcı mı? Kereste kibrit yak. Oh. Oh. Mis gibi sıcak geliyor. Şimdi kitap okuyalım. Ver kitap. Kitap yok mu? Kitap almıştık az önce. Ateşin başında kitap okumak keyif. Hani benim kitabım nerede ya? Ha, bu mu? Hadi not yazalım. Notlar. Tamam. Ne yazacak şu anda? Ee, ateşin başında kitabı kitap kitap mı? Kitap mı? <clears throat> Kitap kitabı kitabı. Tamam, böyle daha iyi. Ateşin başında kitabı bulamadığım için saçma sapan bir not yazıyorum. Bunu ok uyanların üstüne koyuyorum. Güzel not. <laughs> Lan yanıyor mu? Ha. Biz bu kömürü aldık elimize ama ne yapacağız bunu? At yemek pişirelim. Ocak. Ocak, Şubat. Yastık mı? Parçala. Kedimiz biz. Niye parçalıyoruz bunu şu anda? Sandalyeyi de parçala. Al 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 bunu da. Söndü mü lan? Pişiremiyoruz hiçbir şey ama yakamamışsız ki. Kutu kibrit. Tutuşturucu. Kitap. Kamyon ses ya, boş ver amına koyayım ya. Gel. Dolaşalım biraz dışarıda. Milletin evinde dolaşıyoruz. Ayıp diye bir şey var ya. Ay bir tane insan evladı yok mu lan? Alo. Adam yok mu adam? Madam olsa da yeterli ama olsun yani. Sen nesin? Koyayım yanlışlıkla inceledim ya. Kömürle mi yazdık lan az önce? Yüz kömürle yazı mı yazdık? Beleş. Oğlum ne güzel her yerden beleş yemek çıkıyor ya. Oh. Üfle bir daha.
Lan çok güzel duman çıkıyor. Üfle bir daha. Giremiyoruz buraya. Bedroom Backrooms'a düşüyoruz galiba oradan. İndi mi ki acaba? Oğlum zehirli bir şey mi aldık? O yüzden mi diyor lan acaba? Protein tozu yok mu protein tozu? Beleş. Niye böyle diyor bu ya? Kötü bir şey mi aldık acaba? O yüzden mi diyor? Antis antis epiktik. He, oksijenli su. Tamam, içeriz. <laughs> Şimdi zemzem suyu olacaktı. Hem doyuracaktı hem de şey olacaktı. Suluğumuzu götürecekti. Yeni yün çorap. Yün çorap dayanıklı ve sıcaktır. Yeni... Ben bu kitabı okuyamadım az önce işte. Ben uyuyacağım, bana ne? on saat. on saat. Dışarısı hala aydınlık, başlarım böyle şey. Rüzgar başlamış. Rüzgar var. Hayvan gibi rüzgar var lan. Siktir kayıyor. Şimdi benim karşıma bir tane kurt çıksa ben ne yapacağım? Deli taklidi mi yapacağım? Elime bıçak bıçak bir şey alamıyoruz mu ya? Bıçak yok mu? Bıçağım vardı benim. He, bunu bilememiz mi lazım? Ö öyle mi kullanabiliyoruz? Silah da yok, bir bok da yok. Adam karşımıza çıksa deli taklidi yapacağız. Bunları hala lootlamaya gerek yok, yeter ya. Çok lootlandık, çantamız olmasın. Bu evlerde silah olması lazım ya. Silah yok mu ya? Bu ne? Burada da silah yok. Ben bunu kırabiliyor muyum? Aa bak, testereye buna mı diyordu acaba? Odun. Tamam, sobada soba var mı bu evde lan? Aa, te hayır, testere değilmiş lan. Yüksek kaliteli şifa, şeftali. Al yakarız. Bunu da parçala. Kedi gibi her yeri parçalıyoruz, yırtıyor. Bu var zaten bizde. Lan korktum lan bundan. Dikiş kitinin bu çocuğun yatağında ne işi var? Bu, bunun annesi kim acaba? Annesini buldum, kafasından iki tane kuruşu. Ne kadar korkunç bir ev ya. Çık buradan, korktum ben. Ah, şu kitabı da al, yakarız. Var mı lan da bir şey? Bir de bakalım. Uy, kutu. Ya bu da kilitli değildir herhalde. O kadar da değil. Ha, tam değilmiş. Kasa. Bir şey çıkacak mı lan? Çıkmazsa lan kapkaranlık oldu. Ne sikeyim. Kibrit yak. Lan bu kibrit değil ki. Lan bu kibrit. Oh. Bunları yıktı. Üfle at. At bunu, at, yak bir yeri yak, bir yeri yak. Ay, evi yak, evi yak, evi yak. Yak evi. Ay, önümü göremiyorum ki. Önümü göremiyorum. Ananı yan yanlış şeyi yaktın gerizekalı. Bu, bu şarkı niye böyle oldu şimdi? Kurt falan mı geldi lan acaba? Şarkı niye böyle oldu? Siktir, akşam olmuş. Oğlum akşam kurtlar avlanmaya çıkıyor mu? Ben çıkmıyor mu ya? Ben böyle biliyorum. Bir şey mi olacak lan? Bir şey olmaz. Bıçağımız var, saplarız. Koşunca enerji gelmesi lazım değil mi ya? Şey enerji diyorum, sıcaklık. Aa, az önce bir tane köprüde şey vardı. Araba vardı. Evet, bu arabayı binip kaçıyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bunun devamını çekerim herhalde, bilmiyorum şu anda da. Çekebilirim çünkü bu <clears throat> uzun çünkü bu oyun nasıl bitiyor onu da bilmiyorum. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum ama biraz araştıracağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.